Evet, özellikle burun tıkanıklığı, burunda alerji, burun konkalarında bir şişlik yaşayan kişilere sesleniyorum. Eğer bu uygulamalara karşı siz çaresiz kalıyor ve türlü türlü burun spreylerine başvurmak zorunda kalıyorsunuz, size basit bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Eğer her iki burnumuzun, her iki burun kanadımızın kenardaki oluklarımızla birleştiği noktaları tespit edersek ki bunlar çoğunlukla hassastır bu kişilerde, bu noktaları gün içerisinde birkaç kez bir dakikalık, iki dakikalık bir egzersiz uygulaması yapar ve aynı zamanda iki kaşımızın ortasını gerek masaj gerekse de yukarıya doğru ister çocuğumuzda ister kendimizde bu üç noktayı tespit eder ve bunlara masaj uyguladığımız takdirde burnunuzun ferahladığını siz de göreceksiniz. Bu duruma ek olaraktan bir de burun deliklerinize birer damla gün içerisinde birkaç kez birer damla çörek otu yağı damlatmanız o burun deliklerinizdeki ödemin, alerjinin azalmasına destek olacağını göreceksiniz.